Single player'ını oynadın mı?
Portal 2'ni?
Ha, evet. Evet, Portal 2.
Evet bitirdim ya.
Bitirdin mi? Ne ara?
Abi videosunu bile
Ha, videosu, evet hatırladım.
Did you notice I didn't even stay to the end of your last test? I was confident you could finish.
Ne oldu ki?
Sordum.
Do you know where I was?
Çekil ben yapacağım.
I was outside watching some deer
Uç.
Abi.
frolic.
Lan.
You don't even care about the outside, do you?
Yeah. Öldün mü? <laughs> Yaşıyorum.
Ölmedin. Ne yapıyorsun? Geber.
Bence senin orada durman gerekirdi. Aa gerekmemiş.
Za.
Niye kapanmıyor bu abi?
Bilmiyorum. Uç.
Aa bak GLaDOS. Gel gel gel.
Nerede?
Gel gel yanıma gel yanıma.
Nerede?
Gel gel gel. Bak şu bizi kıskanıyor bak şimdi gel. Gel çak da görsün. Oha!
Evet.
That is not part of the test.
<laughs> Testin parçası değil diyor.
<laughs> Kıskandı ipne.
Burası biraz zordu.
Hoppa. Oha! Bunu fark etmedim.
Burası biraz zordu. Du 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 du. Ama hatırlıyorum sanırım.
Dur. Buraya.
Bak, kendi portallarını aç oralara. Kendi portallarını aç oralara bak zıplamak için.
Tamam açtım.
Şimdi uçurtacağım ama
Beni mi? Atlıyorum.
atla.
Aha da Ranza. He bu muymuş ya?
Sorun. Ben oraya nasıl geleceğim? Ha, ha bekle, ha eve. Ah, yo hayır. Keşke orayı açabilseydin.
Bir saniye. Şimdi sen bir şuradan atlasana. Kendi şeylerini açıp atlasana.
Aa bekle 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 bekle, hatırladım.
Aha dur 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 dur.
Hatırladım, geri gel buraya, geri gel. Tekrar portallarını aç.
Buraya.
Evet. Tekrar bekle, tek atlama. Atla. Portallarını sakın sakın kapatma.
Abi dur.
Sakın kapatma. Bak. Şey.
Anladım atla. Atla.
Evet tamam, doğru açtın. Ve
Hatta ilk önce ben atlayayım.
weird.
Abi ilk önce ben geldim ama.
<laughs>
Lan.
Slapping hands. That accomplishes something.
Bir şey bitirirken yaptığınız bir şey diyor sanırım. İngilizceyi öyle çevirdim falan.
Lan. Oha kafam. Ne oluyor lan? Bir dakika rahat dur lan. Oh yes.
Orada ne var?
Açtım artık, sen de git oraya. Dur.
Bura neydi? Bekle, hatırlamaya çalışıyorum.
Ya sen şuraya bir tane bak, şuraya portalını aç. Sarı portalını buraya aç.
Açtım.
Şimdi git oradan atla.
Aa bak şey yap. Lan.
<laughs> Pardon.
Aç şunu. Bak. Şunu bir şekilde almamız lazım. Ha tamam.
Tamam ya dur. Lan.
Ben alacağım.
Tamam git oradan atla oraya.
Bu ne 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 bu ne. Bak benim Allah belanı. Lan. Onu şuraya atacağım bak, şuraya atacağım.
Şimdi tam şuraya sarı şeyi yine aç. Şuradan geçince şey olmayacak.
Bak şu bu butonu kullanacaksın oğlum. Lan.
Ha ver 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 tamam.
Tut.
Ver şunu bana.
Ha koy oraya. Açık kalsın full. Ben tekrar uçacağım.
Tamam.
Bak.
Bekle.
Bak. Hayır ben bir uçayım bekle.
Lan.
Bak buraya uçacağım. Ben buraya portalları açtım. Sen oradan tekrar portalları aç şey zıplamak için.
Tamam.
Uç.
Oha.
Oh yes.
Aynı şeyi sen şen diyorum. Gel.
Aç oraya. Aferin. Aferin bebeğim. Bu ne lan? Dans ediyoruz.
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little
Uhu.
Yeah.
thing? Humans.
Gel gel kıskansın ipne.
That's what you look like right now. You're better than that.
Yay. Hadi hadi gel. Osman.
Ops.
Neredesin? Ha. Ne yapıyor kıçı?
Nereye gidiyoruz ya?
<laughs> Hadi gidelim.
Acaba bunlar şeyden daha mı akıllı? Bizim şeyde portaldaki karakterin ismi ne? Kız olan.
Çel. Çel.
Ha, Caroline mi ne?
Çel. Caroline GLaDOS.
Kel mi? Aa.
Evet. GLaDOS'un beyni bir tane insanın beyni sanırım, öyle
But your confidence is still not
Evet
hatırlıyorum.
high enough.
Caroline'in.
Remember, no one was created perfect.
Tamam şimdi beynimdeki
Even
Bu arada
soru işaretleri gitti.
I was created with an imperfection. I was given too much empathy with human suffering, but I overcame my handicap.
videonun altına spoiler içerir falan diyelim.
That's a true story.
Çünkü bayağı büyük bir şey söyledim.
Bence de. Aa, abi burası çok karışık be.
Aa burası da karışık ama çok zevkli. Burası çok zevkli. Burası çok zevkli.
Bak oradan sen iki tane portal aç. Atlayabilmem için. Orada arkalara falan.
Nasıl yani?
Ya bak orada rampalar var ya, oraya iki tane portal aç, ben buradan zıplayarak oradan geçeceğim. Ya bak.
Ha, anlamışım.
Ha, oraya da aç. Üstte bir tane de açmıştın ya demin. Mavi.
Şuraya.
Ha evet.
Tamam. <laughs> Oha. Ben de yapacağım mı?
Evet. Şimdi sen oradan tek kendi portallarını kur. Yukarı çık ilk bir.
Tamam.
Atlayış portallarını kur şimdi. Bekle. Ha tamam, yetiştim. Oh yes.
Oh. Oh. <laughs> Ya oh kafam.
Duvara vurdun resmen. Lan.
Kapı niye açılmıyor? Aa abi.
Aa. Ha tamam, geliyor oley.
Geliyor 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 geliyor, tamam sorun yok. Hı, tuttum.
Ben tuttum işte. <laughs> Ben tekrar geleceğim. Portalları oradan aç.
Bekle, burada portal falan varsa çağır getireyim.
Aşağı in. Hayır, orada portal falan yok. Tamam o tek şu, ha, tamam açmışsın.
Aa. <laughs>
<laughs> Bak burası çok güzeldi. Yavaş çekimi alıp böyle ayrı bir video yapabilirim. Böyle kafamı sallayarak sana doğru uçuyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim, öylesine gittim direkt.
Ha, burayı da hatırlıyorum. Bak.
Tamam tamam anladım ben.
Bir tane kutuyu almaya çalışıyorsun.
Excellent work.
Bak zıpla. Zıpla. Zıpla sen.
Bir saniye, tamam tamam ben anladım ya.
Zıpla sen, zıpla. Hadi zıpla. Hadi bebeğim zıpla. Hadi bebeğim. Tam zamanı. Tut o kutuyu falan. Biraz erken bastım.
Ay.
Good job.
Geri git.
Tamam tamam 3 deyince bas düğmeye. Ben bas deyince bas.
Tamam.
Bas. Allah. Lan.
Ha tamam, tekrar devam ediyoruz.
You are doing wonderfully.
Bas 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 bas. Ah çok erken be.
Bekle, ben bir hesaplama yapacağım. Bastım.
Bas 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 bas.
Excellent.
Uaa! <laughs> Çok eğlenceli, burada olmanı isterdim.
Bastım ben, bastım bastım, tut onu tut.
Uaa!
Yes!
Uaa! Uaa! Kaldım. Hayır.
Tamam gidelim hadi.
Yep.
Çok güzelmiş biraz ya.
Congratulations on completing that last test.
Yes. Hadi gel.
But I find something troubling
Aa.
Ne?
without the looming consequence of death.
Şeyi mi bitirdik?
Is this even science?
Seriyi mi bitirdik?
Aha. İkinci şey de bitti. Basamak.
İyi.
Değil. Oy, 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 oy.
Your test times show you are going too slowly.
Aa, bitmemiş.
Maybe you are getting human emotions.
Çok yavaş mı ilerliyoruz?
Do you need real encouragement?
Yürü git senin bacını.
Let's see if this helps. Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever
Ha. Bak şuralar. Sen de şuraya aç bir tane.
Nereye?
discontinued.
Oraya. Ha. Bak.
Doğru yani.
Countdown yapacağım. Zıplama. Aynı anda gitmemiz lazım. Bak.
Ha.
Countdown başlatacağım. 3, 2, 1. Tabii sen farklı zıplama yerine gittiğin için tam yapamadık ama neyse. Oldu.
<laughs> Hadi.
Hadi gel.
Oldu mu? Aa, oldu lan.
Açıldı.
Abi yani bence yapamadık.
Yaptık yaptık.
Ben şimdi şunu al böyle.
Bu ne? Ha bak şu, ha tamam. Tamam ver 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 versene salak. Salak. Gerizekalı. Salak. Gebereceksin, arkamda geliyor mal geliyor. Geberin.
<laughs>
Salak. O yüzden salak derim ya sana.
I am not sure how I can make these tests any easier for you.
Oğlum sesli güldüm ha.
Deminden beri neden salak diyorum acaba sana?
<laughs> Ver ver.
Lan mal ne yapıyorsun, gebereceksin? Manyak. Yine mi öldün sen? Hayır ölmemiş. Çabuk.
Tutmam şart. Aybars son kırılan çok yakınımda bir yerde.
In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve this test.
Mantık kuramadım. Mantık kuramadım. Gerçekten mantık kuramadım. Tekrar bir yap aynısını. Şimdi mantığı kurdum sanırım. Ama
Ben de zaten pazarda buldum değil mi?
<laughs> bir yenilesin mal, gitme.
Mal.
Oo, çok pis koydu ha.
I can't decide which is my favorite.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
The crushers for crushing you, or the reassembly machine for putting you back together, so you can be crushed again.
Yetişemiyorum ki. Face'ten bana biri bir şey yazdı. Aman. Gitme. Mal. Çık oradan. Ha. Bekle şimdi burada. Ne yapıyorsun? Ben yapacağım onu. Ha tamam tamam, sen böyle yap, tamam, iyi iyi, pardon. Sen yapmayacakmışsın.
Ha bak çabuk ol. Çok yakında hissediyorum ben.
Tamam. Tamam bebeğim.
Ha gerizekalı.
O iyi bebeğim.
Tamam mı?
Tamamdır bebeğim.
Kaçtım.
Arkana bak.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ben de yapacağım sandım.